Amerikan hükümeti için Trump düğmeye bastı ama piyasadaki pozitiflik çok kısa sürdü. Hemen de haberleri de ona göre böyle dallandırıyorlar, budaklandırıyorlar. Efendim çok çabuk geçmiş e, bu hükümetin açılacak olumluluğu, iyimserliği diye. Hayır, her şeyin artmasından önce bütün çeri çöpü ayıklamak için her şeyi aşağı çekme süreci başladı. Bitcoin'de doksan yedi bin dolarları gördük ki seksen dokuz bin dolar hiç uzak değil, bu bir. İkincisi, altın güçlü duruyor çünkü hala daha belli değil. F E D toplantısı var, e, bilançolar var vesaireler. Ve bu yapay zeka üzerindeki her şeyde inanılmaz bir e, balon olduğunu da gördüler şimdi. E, farklı farklı ülkeler robotlar çıkartıyorlar. Bunu bir sonraki Reels'da konuşacağız ama o işler o kadar kolay değil. Amerika bu teknolojiyi çözmüş durumda. O nedenle düşüş, herhangi bir düşüşle karşılaşılırsa aslında Tesla hissesi almak belki de en mantıklısı. Diğer taraftan altın ve gümüş çok yüksekte bekliyorlar. Bir şeye hazırlanıyorlar.